Selam dostlar, Galatasaray gündeminde sıcak transfer haberleri var ama videoya geçmeden önce bu kanalda hep birlikte büyüyoruz. O yüzden şimdiden aşağıya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz her zamanki gibi en az bin dokuz yüz beş beğeni olsun. Hadi şimdi kemerlerinizi bağlayın çünkü bu video gündeme damga vuracak. Galatasaray kadrosunda düşünmediği oyunculardan Frankowski, Cuesta, Nelson ve Morata'dan toplamda yirmi beş milyon euro gelir elde edecek. Morata konusunda Como'yla sona gelen Galatasaray bu transferden sekiz milyon euroyu kasasına koymayı planlıyor. Frankowski'nin Rennes transferiyle kasaya bir sekiz milyon euro daha girecek. Cuesta için de Rus ekibi Spartak Moskova ile beş buçuk milyon euroya anlaşmak üzere Galatasaray. Nelson'dan da en az üç buçuk dört milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Böylece kaleci ve stoper bölgesine kesin transfer yapmayı düşünen ve bu mevkiler için Osimhen sonrasında transfere yirmi milyon euro daha ayıran Galatasaray'ın yeni transfer bütçesi kırk beş milyon eurolara gelecek. Ayrıca Elias Jelert, Zaniolo ve Ahmet Kutucu'dan da çıkılması halinde bu meblağın altmış milyon eurolara yaklaşması da söz konusu olabilir. Transferde önceliğini kaleye veren Galatasaray stoper transferini de son derece önemsiyor. Zira Abdülkerim Bardakçı ne pozisyon bilgisiyle ne de hızıyla özellikle Şampiyonlar Ligi seviyesi için güven vermiyor maalesef. Kale için Ederson'la görüşmelerini sonlandırmayan ve Manchester City'nin inadına rağmen bu görüşmeleri sonuca bağlamak isteyen Galatasaray'ımızda stoper için de en güçlü aday Singo. Galatasaray bu sezon özellikle de Ağustos ayına girildiğinden yerinin doldurulmasını zor gördüğü için Barış Alper'i tutmak istiyor takımda. Ancak orada da gelen otuz beş kırk milyon euroluk teklifler kafa karıştırıcı. Ben naçizane Galatasaray'ın bonservis harcamaları için büyük fedakarlıklar yaptığı bu sezonda kadrosunu tamamlamasına ramak kalmışken o son adımı güçlü bir şekilde atması gerektiğini düşünüyorum. Zira Osimhen, Sané, Barış Alper, Sara, Torreira, Lemina, Davinson Sanchez ve Eren ya da Jakobs isimleri ilk on birin en az sekiz futbolcusunun net güven aralığının yüksek olan oyuncular olmasını sağlıyor. Bana kalırsa kalan diğer üç mevkiyi de güven aralığı çok yüksek üç oyuncuyla takviye edip daha sonra orta saha alternatifi arayışına girilmesi Galatasaray'ın uzun yıllar sonra ilk kez bir Avrupa başkaldırısına tam kadro girmesini sağlayabilir. Evet, iki bin on üçte Şampiyonlar Ligi çeyrek finali gördük ve kadroda Drogba, Sneijder, Burak Yılmaz, Selçuk İnan, Hamit Altıntop, Muslera, Mero ve Eboue gibi takımın seviyesini belirleyen oyuncular vardı. O noktada Semih, Dani ve Riera'nın yerlerine ilk on birin kalanına yakın seviyede oyuncular transfer edebilseydik eğer, belki de tarihimizin en büyük Devler Ligi başarısı gelecekti. Sözün özü arkadaşlar, kadro seviyesini bu noktaya getirmişken umarım o son adımı atarız. Zira futbolda en zayıf halkan kadar güçlüsündür. Galatasaray kadrosunu ve finansal gücünü planlı ve başarılı bir şekilde arttırıyor ve artırmaya da devam edecek. Orta vadede hedefimiz takımdaki Osimhen gibi altmış, yetmiş, yetmiş beş, seksen milyon euro bonservis bedeli ödeyebileceğimiz oyuncu sayısını en az ikiye, Sané gibi halihazırda Bayern'in kontrat yenilemek, Arsenal'in de kadrosuna katmak istediği yıldızların sayısını üçe, Icardi, Torreira ve Davinson Sanchez tipi oyuncu sayısını da beşe altıya çıkarmak olmalı. Icardi, Torreira, Davinson gibi oyuncular zamanında elli yüz milyon euroluk bonservis bedelleriyle transferler yapan ancak yeni takımlarında gözden düşen ama potansiyeli hala çok yüksek oyunculardı Galatasaray'a imza attıklarında. Peki siz bu sezonki kadro yapılanmamız hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve hype'larınızı bekliyorum.
Davinson Sanchez son iki sezondur Galatasaray adına savunmanın bel kemiği, dinamosu, ana yapı taşıydı. Sadece sertliğiyle ve hızıyla değil, topu oyuna sokarkenki kalitesiyle, liderliğiyle, gerektiğinde takımı ateşlemesiyle rakiplerin arayıp da bulamadığı baba stoper nasıl olurmuş izletti bize. Davinson Sanchez'in oynamadığı maçlarda elde edilen puan ortalaması ve onsuz galibiyet yüzdesi her şeyi açıklıyor zaten. Birçok maçta acaba golü yedik mi diye düşünürken Sanchez'in kritik müdahaleleriyle derin bir oh çektik hep beraber. Şimdi ben bunları size niye anlattım? Bilindiği gibi Davinson'la Galatasaray yönetimi arasında sözleşme uzatma konusunda sıkı pazarlıklar var. Gelen haberlere göre de El Patron'un maaş beklentisi beş milyon euroya yakın. Şimdi böyle bir adama yeni gelen oyuncular ve onlara ödenen maaşlar baz alınarak beş milyon euro maaş verilmesi bence çok doğal. Çünkü hem sahada lider hem soyunma odasında Davinson. Dürüst olayım, bugün Galatasaray savunmasında Davinson Sanchez yok denen her maçta içim daralıyor. Yine de istenen her rakama okey demek de maaş bütçesini olmadık yerlere götürebilir. Torreira'nın zamlı haliyle dört milyon euro aldığı noktada Davinson'un maaşının da bu seviyelerde olması daha doğru olabilir. Kimse Sallai'ye iki buçuk alıyor tip örnekler göstermesin. Zaten o örnek yanlış örnek. O tip sözleşmelerden de çıkmak gerek aslında. Lemina Galatasaray'da halihazırda iki buçuk milyon euroya oynuyor. Ancak her yeni sözleşmede bir ben miyim alimin enayisi, ben de zam istiyorum deme ihtimali artıyor. Osimhen, Icardi ve Leroy Sané takımda kimsenin o niye o kadar çok alıyor diyeceği oyuncular değil zaten. Yine de Davinson Sanchez'in talebi bana anlaşılamaz bir noktada olduğumuz izlenimini vermedi. Tam tersi iki bin otuz yılına kadar imzayı atıp rahatımıza bakma ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Menajeri görüşmeleri tamamlamak için İstanbul'a gelmiş diyorlar. Umarım kısa sürede çözülür bu iş. Çünkü Sanchez gibi takıma katkısı üst düzeyde olan oyuncuların makul taleplerinden korkulmamalı. Böyle adamları mutlu edeceksin. Çünkü sahada karşılığını terinin son damlasına kadar fazlasıyla veriyor. Okan Hoca'nın en güvendiği isimlerden birinin Davinson olduğunu söylemek için alim olmaya gerek yok. Böyle bir oyuncunun kafasının rahat olması sezon içindeki istikrar açısından da çok kritik. Ben her şeyden önce bir Galatasaray taraftarı olarak Davinson Sanchez'in uzun yıllar bizimle kalmasını, mutlu olmasını çok isterim. Peki sizce Davinson Sanchez'in beklentisi makul bir beklenti mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Davinson Sanchez kalsın diyenler de videoyu beğensin. Transferde önceliğin kaleci ve savunma oyuncusu olduğunu açıklayan Okan Buruk, Monaco'nun yıldızı Wilfried Singo'da ısrarcı. Yaklaşık üç haftadır Galatasaray'ın gündeminde yer alan yirmi dört yaşındaki fil dişili stoper için Monaco'nun beklentisi otuz milyon euro. Galatasaray'da öncelik kaleci transferi ancak savunmaya da ciddi bir bütçe ayrıldı. Oyuncuyu değerlendirmeden önce kısaca hap bilgiler verelim. Güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olan Singo için Galatasaray'ın masadaki teklifi zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde. Buradaki amaç Osimhen transferinde limitlerin zorlanmasından dolayı Wilfried Singo'nun maliyetini önümüzdeki sezonlara ertelemek. Galatasaray'ın teklifinin sekiz milyon euro kiralama ücretiyle birlikte iki yıla bölünmüş iki eşit taksit halinde sekizer milyon eurodan on altı milyon euronun daha taahhüt edildiği yönünde bilgiler geliyor özellikle Fransa kaynaklı olarak. Arada şimdilik altı milyon euroluk bir fark olsa da Singo'nun Galatasaray'a sıcak tutumu transfer elimizi güçlendirebilir. Detayların dışında genel oyuncu profiline bakarsak Singo'nun sağ bekte de başarıyla görev alabilmesi Okan Buruk'u cezbeden faktörlerden biri. Peki Singo Galatasaray'ın sistemi için ne kadar önemli? Gelin bir de bu noktaya bakalım. Singo, Torino altyapısında yetişip Serie A seviyesinde dört sezon boyunca ciddi bir tecrübe kazandı. Ardından da iki bin yirmi üç yazında on milyon euroyu bulan bir bonservis bedeliyle Monaco'ya transfer oldu. bir doksanlık boyuna rağmen çabuk, atletik ve hava toplarında oldukça etkili olan Singo, Monaco ve Torino'da zaman zaman sağ stoper, zaman zaman da üçlü savunmanın sağında kullanıldı. Fizik gücü gerçekten çok yüksek olan ve ikili mücadelelerde kolay kolay geçilmeyen Wilfried Singo, topla savunmadan çıkarken de fark yaratabiliyor. Hem sağ bek hem sağ stoper hem de üçlü savunmada kanat beki gibi oynayabilmesiyle Okan Buruk'un deyimiyle versatil, yani çok yönlü bir oyuncu. Üstelik duran toplarda elit seviyede olan Galatasaray'da hem defansif hem ofansif katkı vermesi kaçınılmaz. Bunların yanında yaşının genç ve gelişime açık bir oyuncu olması Galatasaray için önemli artılar. Ancak hayat sadece siyah ya da sadece beyaz değil elbette. Singo'nun eksik yönleri de var. Pozisyon bilgisi zaman zaman dağılabiliyor. Ancak Davinson Sanchez de Galatasaray öncesi bu konuda sıkıntılar yaşayabiliyordu. Burada bu küçük sorun tıpkı Davinson'da olduğu gibi giderilebilir. Evet, çok yönlü bir oyuncu deyip övdük adamı ama dörtlü savunmada sürekli olarak ben Singo'yu sağ bek oynatacağım demek akıl kârı olmayabilir. Stoper olarak çok büyük katkı sağlayıp ihtiyaç duyulması halinde sezon içinde birkaç maçta sağ beke dolgu yapabilir. Sözün özü dostlar, Galatasaray Avrupa'da daha fizikli ve dengeli bir savunma hattı kurmak istiyorsa aranan kan Wilfried Singo. Peki siz bu hamle için ne düşünüyorsunuz? Singo gelsin diyenler de videoyu beğensin. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler videoyu beğenip kanala abone olursa çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.